Hop. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hangi videoyu çekiyorum? Bu hangi takımın logosu videosunu çekiyorum ve bu benim ilk videom. Kanalımdaki ilk video olacak. <coughs> Ve arkadaşlar biraz öksürüm ve biraz hapşırırım, o yüzden kusura bakmayın. Yani bu e, bu takımların logosunu bilmeye çalışacağız. Kaçta kaç yaptığımızı sayacağız. Ve videonun sonunda bakalım kaçta kaç yapmış olacağız. Başlayalım. Şu an ben biraz şey yaptım. Bu Barcelona. Ve Barcelona çok ya zaten bunu bilmeyen yoktur aranızda. Paris Saint-Germain. Ya Paris'i bilmeyen yoktur değil mi yani? Ya Messi'ler, Messi, Messi'ciler tanır. Tanımazsa ayıp. Liverpool, Liverpool, İngiltere. Muhammed Salah'tan aklınıza gelsin. Borussia, Borussia Dortmund, Haaland'dan aklınıza gelsin. Haaland'dan doğrusu Dortmund. Real Madrid, Real Madrid. Real Madrid çok kolay. Seviye iki kolay. Yine kolay. Ajax. Bunu tanıyorsunuzdur yine. Yani pek bilmeyenler için yani Ajax tabii. <coughs> Leicester City. İşte Leicester bir şey bir şey. Evet. A S Monaco. Monaco. Ben Monaco demiş miydim? Arsenal. Bunu biliyorsunuzdur zaten. Odegaard, Zinchenko'dan falan biliyorsunuzdur. Arsenal'da Zinchenko var. Bunu biliyorsunuzdur. Ronaldo'dan aklınıza. Tabii oynamadı da. Porto. Ronaldo burada oynamadı ama Portekiz yani. Ronaldo Portekiz. Anladınız. Anladınız siz. Orta seviye. Hadi bismillah. Almanya Ligi Wolfsburg. Kardeşim bu Almanya Ligi'dir. Bayern München gelmedi. Watford. Belki bilmeyeniniz olabilir. Watford. Bak öyle bir sinirli bakıyor ki. Vay çakal herif vay.
Ya ben bunu biliyordum. Sa- Yok Salernitana değil bu. Neydi lan bu? Neydi bu? Sassuolo. Aa ben saymayı unuttum lan kaçta kaç yaptığımı. Boş ver ya. Bu ne lan? Erzincan Spor mu oğlum bu ne? Erzincan Spor. Bilmiyorum bunu, Erzincan Spor diyorum. Bilmiyorum ben bunu, Erzincan Spor. Ya tanıyamadım pek. E, az. Az ama tamamını bilmiyorum. Az diyorum ama şu logosundaki ortasında şey az yazıyor, onu biliyorum. Az. Az Alkmaar işte. Az. Doğru bildik. Bunun ortasında şey yaptıysak çok zorunda ne yapacağız acaba? Haydi bismillah. Hiçbirini bilemeyeceğiz herhalde. Bu ne lan? Hmm. Aa, ben bunu biliyordum. Ben bunu biliyorum. Ya ben bunu biliyorum. Hmm. Burnley değil lan. Burnley başka. Ee, Norwich City. Evet ya, Norwich City ya. Bu ne lan öyle? Cadiz. Yok Cadiz değil ki bu. Getafe diyeceğim, o başka bir şey. Top var onda. Bunda top yok. Osasuna. Bilmiyorum, Osasuna diyorum. Osasuna ama La Liga'dır. La Liga çünkü taç var yine. La Liga galiba, ben bu takımı tanımıyorum. Köln. Almanya Ligi Köln. Ya bunu da bilmeyenleriniz olabilir. Köln ama. Bir zamanlar Alman Almanya'nın en iyi takımıydı. Ama çok eski. Ama ben bunu tanıyordum. <coughs> Milan'ın kardeşi kardeş logosu bu. Buffon mu? Buffon Fiji ne lan bu? Bologna. Lan doğru ya, Bologna lan bu, ben bunu tanıyordum. Celtic. Celtic. Bu hangi ligin takımıydı bilmiyorum ama Celtic'i biliyorum. Hatta Real Madrid buna iki maçta da bir beş bir bir de beş atmıştı. Ya da üç atmıştı. Evet, üç sıfır ya da dört sıfır kazanmıştı. Başta. Sonra da beş bir attı. Haydi bismillah. Bu ne lan? Bu Türk takımı mı? Ne bu? Bu Türk takımı herhalde. Garip, hiçbir şey anlamadım. Ben bunu bilmiyorum. Aynen bak Türk. Pendik Spor. Ne bileyim lan ben Pendik Spor. Oğlum ben bunu hiç bilmiyorum ki.
Oğlum lan ne bu böyle? Anlamadım oğlum, bu ne böyle? Allah Allah. Utrecht mi? Öyle bir takım tanımıyorum ben. Oğlum hiç bilmediğim takımlar geliyor ya. Aha reklam geldi. Allah kahretsin. Şöyle. Bunu tanımıyorum. Bunu hiçbir şekilde tanımıyorum. Bu, bu ne lan böyle? Bu logo var mı ki? Bu ne lan? Kurt gibi bir şey. Ağaç girmiş ona. Tövbe tövbe. Bilmiyorum. beş saniye. dört. üç. <clears throat> Almanya Ligi'nden mi? Ne lan bu? Lecce. Aa, Lecce'yi ben tanıyordum ya. Lecce diye bir yer. Lecce diye bir takım duymuştum ama logosunu bilmiyorum. Lecce'yi biliyordum. Git kral, bu ne ya? Strasbourg diyeceğim, o değil ki. Sparta Prag ne oğlum, ne bu? Star, Sparta Prag de değil. Standart Liège. O ne lan öyle? İsmi garip. Aa, El Hilal. El Hilal'i tanıyorum. El Hilal bu. Bu El Hilal. Birçoğunuz bilmiyordur ama ben biliyorum. El Hilal. Bakalım Strasbourg gelecek mi? El Hilal. El Hilal. El Hilal. Bölüm sonu canavarı imkansız. Haydi biz biliyorum Bochum. Bochum benim. Bu Bochum Bochum. Almanya Ligi'nden Bochum. Yanlış anlamayın bu arada. Bochum yani. Diğer anlamıyla anlamayın. Lan hemen ne şey yapıyorum. Saat kaç lan? Saat bir oldu. Bochum aynen. Bochum, Bochum, Bochum. Bu ne lan? Oğlum bu ne U S C? Ne lan öyle? Bunu tanımıyorum. Bunu tanıyan var mı? Bunu tanıyan varsa var ya helal olsun, ben bunu tanımıyorum. Oğlum bu ne lan böyle? Bir takımla da alakası yok. Kremenes, Cremonese mi? Bilmiyorum. Ve bunu biliyoruz. Türk takımı Bursaspor. Üçüncü ligde. Tabii ben Bursasporlu değilim de. Tanıyorum. Arkadaşlar burada burnumu çektiğim için sizden özür diliyorum. Aa, ne oluyor lan? Yok şey olmuyor ya. Şey az. Ne ama boş ver, siz ne yapacaksınız?
Ha aynen Çarşamba Spor. Bursa Spor. Ya Çarşamba Spor dediğiz Bursa Spor'dur abi. Çarşamba Spor değil o. Oğlum ben saymadım ki. Ben saymadım. Saymadım. Ama boş verin. Siz bakalım kaç tane yaptınız, siz de çıktınız. Neyse arkadaşlar, videomu burada bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda. Bay bay.